Magazinde her zamanki gibi farkını ortaya koyuyor ve sevgilisiyle ayrıldığı haberleri ortaya atılmışken Murat Boz'la Acun Ilıcalı'nın ofisinde buluşup özel bir röportaj gerçekleştiriyor. Önce biraz sohbet edelim. Hayvan figürlü şapkalardan bir türlü vazgeçmeyen yakışıklı popçu, bir diğer tutkusu spor yüzünden kısa bir süre önce sakatlandığı ayağını yeniden burkmuş. Geçmiş olsun Murat Bey.
Ya bir kere bir kere olmuştu, şimdi bir daha oldu. Ee, dün e, ayak tenisi oynuyorduk.
Murat Boz yanlış davrandığını açık yüreklilikle itiraf ediyor. Murat Bey hatalarından yavaş yavaş ders çıkaracağı benziyor.
Uslanmıyorum, böyle bir şey olabilir mi ya? Yani şu yapılacak iş değil yani.
Ama bilek biraz tendon, tendon
Bilek sıkıntılı, evet. Bağlarımda biraz böyle sıkıntı var.
Neyse ki yakışıklı şarkıcının durumu endişe verecek kadar ciddi değilmiş.
Bugün yürüyebiliyorum. <coughs> Geçenkinde yürüyememiştim ya, o kadar kötüydü yani.
Bu arada Murat Boz iftar öncesi Acun Ilıcalı'yla iş konuştuklarından bahsediyor.
Yeni projeler var. Yeni projeler üzerine e, etraflıca bir toplantı yaptık. Şimdi de iftar yapacağız.
Yeri gelmişken Murat Boz'un başrolünü Büşra Pekin'le paylaşacağı Ay Hadi İnşallah filmini de soralım. Malumunuz onu artık beyaz perdede göreceğiz.
Güzel olacak inşallah.
komedi olacak galiba.
Bir şey söylemeyeceğim şimdi. Onunla ilgili bilgi vermem. Onunla gerekli açıklama yapılacaktır zaten.
Murat Bey'den filmin çekimlerinin ne zaman başlayacağını öğrenmek istiyoruz. Gelin görün ki beyefendi ser verip sır vermemekte kararlı görünüyor.
Konuşamıyorum. Beni anlayacağını umuyorum. Teşekkür ediyorum.
Murat Boz'a teşekkür ederken magazin gündemine bomba gibi düşen iddiayı sormamak olmaz tabii. Murat Bey sevgilisi Eliz Sakuçoğlu'yla ayrıldığını ne onaylıyor ne de inkar ediyor.
Çıkan haberi sorayım. Yeliz Hanım'la Instagram'dan, Twitter'dan fotoğraf.
Ne yapayım? Özel hayatımla ilgili konuşmayacağım. Anlayışınıza sığınarak çok teşekkür ediyorum. Tamam?
Yakışıklı şarkıcının bu tavrı bize sükût ikrardan gelir sözünü hatırlatıyor. Belli ki Murat Boz ve sevgilisinin arasında soğuk rüzgarlar esiyor. Beyefendinin özel röportajımızda iddiaları reddetmemesi bunun göstergesi. Murat Boz'un hayranları sanal alemde günlerdir ayrılmayın barışın diye mesajlar atıyor ünlü popçuya. Ancak maalesef bu şimdilik mümkün görünmüyor. Çünkü ünlü popçu dün yaptığı basın açıklamasında ilişkisinin bittiğini duyurdu. sekiz yıldır birlikte olduğum sevgiyi, üzüntüyü, başarıyı her daim omuz omuza paylaştığım Eliz Sakuçoğlu ile birlikteliğimizi karşılıklı saygı çerçevesinde noktaladık. Ayrılık kararımız her ilişkide yaşanabilecek sorunlar ve bu sorunların ilişkimize zarar vermeye başlaması sonucu karşılıklı alınmıştır. Yaşadığımız bu sürecin hassas bir dönem olması nedeniyle daha anlayışlı olunmasını önemli rica ediyorum. Murat Boz. Murat Boz'un ardından dün akşam saatlerinde Eliz Sakuçoğlu da duygusal bir veda mektubu yazdı ünlü popçuya. Finali genç kadının muhtemelen gözyaşlarıyla kaleme aldığı o mektupla yapıyoruz.
Hayat arkadaşıma. Hayat bir tren yolculuğu misali. Tüm durakları, dolambaçlı yolları ve kazaları ile. İçine biniyoruz ve ilk ailemizle bir yolculuğa çıkıyoruz. Hep bizimle seyahat edecekleri düşüncesiyle. Ama bir durakta onlar da inecek ve biz yolculuğumuza devam edeceğiz. Başka insanlar binecek o trene. Amacımız ise inmemiz gereken durak geldiğinde ve yerimiz boşaldığında geride sadece güzel düşünceler bırakıp Onların hayat treninde sonsuza dek yolculuk etmesini sağlamak. Sana tüm kalbimle yaşadığın her yeni günde bu seyahatinin daha da güzel geçmesini diliyorum. Hep sağlığın yerinde olsun, başarın yanından hiç ayrılmasın. Çok sevil ve sev. Sana hayatımın treninde bana eşlik ettiğin için sonsuz teşekkürler. Eliz Sakuçoğlu.
Geri dönüş olsa.